Ben bir oyunu açayım, tamam mı? Bu arada müziği kapatacağım. Kusura bakmayın, müziği kapatacağım. Bu sıçırtmalı bir oyun oynayacağız. Beyefendi ben zimparayla çekiyorum, zarar yok yok zarar olmaz. Dinçleştirir ya. Dinçleştirir. LoL'deki dinçleştirici ay taşı gibi maşallah. Oynayacağımız oyun ismi bu arada Depart Prototype Eşekül Tayyare Tayyare işte öyle bir şey. Öyle işemeli sıçmalı korkutmalı. Lan oyunun kurulumunu mu kapattım ben? Fuck. One minute. One minute aga. Max İngilizcem benim. Pürüzsüz ya. <laughs> Hastam olduğuna. Yok ya kanka, yoruldum valla. Sesim garip geliyorsa kusura bakmayın. <laughs> Bir dakika aga. Tamam, açtım oyunu. Oyun optimizasyon sıkıntısı var büyük ihtimalle. Bir saniye, ben bir oyunun sesi azıcık bir şey kısacağım. Çok azıcık bir şey. Azıcık bir şey kısacağım. Sonra size şöyle güzelinden bir O B S'ten ekrana veriyorum abi. Tamam, ekrana verdim. Geldim ekran. Gelmiş olmasa. Bunun tıkalı bir geliyor da nezle. Kanka değil ya ama öyle geliyor olabilir. Normal. Normal. Bana arada olur öyle şeyler. Sever onlar o tür şeyleri. Peki benim yayını da izlemem lazım. Bir saniye şu yayını izlemeyi de alayım. Sadece sohbet okursam drop falan var mı ona bakmam lazım çünkü. yedi yüz yirmi p'de izleyeyim de var. Şey olmasın internet. Tamam. Bir dakika şöyle yapayım. Tamam. Abi oyun böyle işime sıçmalı bir şey dediğim gibi. Quality haydi tamam. Volume sensitivity falan. Tamam abi. Abi. Oyun bu. Tamam, oyuna bir ara ben denemek için indik, başlamıştım. Oyuna S ile yürüyordum aga. O çok sinir bozucuydu. Oyun bayağı böyle korkut, korkunç gibi görünüyor. Ben buraya kadar oynadım. Oğlum niye salt üç M Alo, aa unuttum. Aga vallahi Allah razı olsun sana şey yaptın. Vallahi hiç görmedim. Bir de yayını izliyorum. Arkadaşlar şimdi korkunçluk kaybolmasın diye şu subları kapatıyorum. Haberiniz olsun. Kusura bakmayın. Bir tek o chat'teki mesajlar görünecek. Çünkü yayın tekrarını atacağım bunu YouTube'a. Bir de şey kapatayım bir dakika. Ee, sponsor kısmı kapatayım. Sponsor değiller zaten. Abi Hazreti Yasuo hakkında ne düşünüyorsun? Hazreti Yasuo çok kral adam bence bu arada. Çok sempatik adam bana göre. Ne demek aslan yerim. Eyvallah eyvallah. LoL'de oynayabiliriz bu arada o korku oyundan sonra. Mertcan'la hatta şu an İnsana Zor F M'le buraya kadar geldim. Ondan sonra birisi hatta silahı aldım. Silahı aldım, kapıya sıktım, oradan sonra saldım oyunu. Kasıyorum diye ona baktım. Şu, alıyoruz baba silahı. Oo, çok değişik ya, baksana şuna. Çok hoşuma gitti.
Oğlum ben niye geçemiyorum buradan? Allah Allah. Lan. Oyun yapımcısı. Görmedim zannetme o kolu. Şut diyor. Kralım aga. Sizce nasıl bu arada böyle V S kaseti gibi böyle oyunlar? Merak ettim valla düşüncesi. Bir yazsanıza. Ananı. Ben de bilmiyorum ama bu oyunun korkunç olduğunu düşünüyorum. Aga gir. Ben buraya girmem aga ya. Su izleyen olsa keşke ya. Benim daha olmuyor. Eyvallah kanka ya. Eyvallah, keşke olsa izleyen. Güzel ama çok fazla hareket ediyor el. Kol. Kol aga. <laughs> Bir dakika bir dakika. Aa! <laughs> Oğlum korku oyunda bile Bismillahirrahmanirrahim. Ben girmem aga buraya. Ben girmem, kapkaranlık girmem ben oraya. Yolum oraya illa düşüyorsa <laughs> girerim. Vallahi aga sürekli lol sürekli bence de sıkıyor. O yüzden farklı oyunlara girmek istiyorum. Ben buraya girmem o. Karanlık girmem ben oraya. <laughs> Bu sakinleşme ritüeli aga. Lan! Ya en çok merak ettiğim şey yapacağım şimdi. Acaba, acaba oynar mı lan böyle yapsam? Yok aga yok. Aga bu arada eyvallah kanka, sen bana yap. Saatler olsun şimdi. Oğlum zincirler hareket ediyor. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Zincirler hareket ediyor. Nereye gideceğiz? Bu kilitli. Buna mı sıkacağız? Yo. Lan dur bakayım. Hadi. Arkadan buf diye ses geldi bu arada. Sokarım he. Facecam yok zaten. Ama evet güzel grafikleri var hakikaten ya. Baba altıma sıçıyor zaten, korku oyunlarını sevmem. Allah belalı. Sikerim ha. Vallahi korkuyorum. Bu arada ağzıma bayağı bir küfür kaçabilir, haberiniz olsun. Ben korku oyunlarından arkadaşlar çok korkan bir insanım. Outlast dışında. Outlast. Ben buradan girmem aga. Bu fenerimiz menerimiz yok mu ya? O oyunu tam oynayabilebilirim, haberiniz olsun ya. Ben korkudan bırakır giderim vallahi. Hiç umurumda olmaz. Direkt LoL geçerim. Hiç umurumda olmaz yani. Reload atsam merak ettim. Attım aga.
Hayır. Ya amına kodumun evladı. Yani bunu buraya koyman amacın yok. Çocuğu. Bu evladı ya. Altıma sıçtım amına koyayım. Altıma bildiğin böyle löp löp döküldü yani. Altıma sıçtım. Siktir ya. Bütün ışıklar gitti. Arkadaşlar oynamasak olur mu bu oyunu? Oynamasak olur mu? Ben vallahi altıma sıçacağım birazdan. Öleceğim gideceğim ama kalp krizi geçireceğim. Koşarak koşa da gitmek istemiyorum. Oğlum korktum, o yüzden vardım. Uf. Bak bak. Kesin dolapta var ya. Piç kesin dolapta. Hop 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 öldü şu anda. Aman kodumun evladı. Shacodex basur. <laughs> Aa! Aa! Annem de bacını sikeyim. Aa! Ay, çok sıçıyorum. Aga yanımda bıçak var, kendime saplayacağım şimdi. Elim ayağım titriyor amına koyayım. Elim vallahi titriyor. Ay arka bak. Bir şey yok arkamda aga. Ben oraya gitmem aga, onu söyleyeyim. Ben oraya gitmem. Orospu çocuğu nasıl koşuştu o ya? Aga altıma sıçtım. Vallahi altıma sıçtım. O... Öyle bir şey yok abi, öyle bir koşuş yok ya. Bir şey mi vardı orada? Korktum tabi amcık. Hay amına koyayım ya. Ya ben niye indirdim bu oyunu? Niye girdim buna ya? Salam vallahi gerizekalıyım ben ya. Nerede arkadan gideceğiz? Arkadaşlar altıma sıçtım vallahi yani. Ya abi yapacağınız oyunu sikeyim sizin ya. Ya. Alta mı ineceğim ben bir de?
Oyun oyun niye dondu burada bir? Load mı attı oyun? Oyun load attı herhalde. Aga bir şey çıkacak. Göster lan kendini. Aga bu save alıyor. Save alıyor bu. Aga bu save alıyor yalnız ha. Bir bokluk olacak. Bir bokluk olmasa save almaz aga. Aga uyuyamayınca altıma sıçacağım. Orada bir şey mi var? Closet mı? Lan save al diye Aga save al diye korkuyorum tabi. Bir bok olacak demek ki save alıyor. Yok altmış. Oğlum altmış desibel çekilmez daha. This way. Buradan ya ben gitmem aga oradan. Siksen gitmem. Garip garip sesler geliyor ya. Aleykümselam kankam, hoş geldin. Shoot dedi diye sıktım. Müzik kesildi. Eğilme meğilme var mı oyunda? Yok, X'e durduruyor. Ses var. Aga save aga. Bak, bu oyun oynamak istemiyorum. Kalp krizi geçireceğim. Ben YouTube'dan gördüm oynarım diye izlemedim. Bir Baldibek'ten gördüm, onun biraz videosuna baktım. Lan bacını sikerim ha senin. Oç. Ben de biliyorum olayını. Öldü inşallah değil mi? Öldü. Tipini siktiğim. Aga sakinleşmem lazım bir saniye. Sakinleşmem lazım aga, bir dakika. Tamam sakinleştim aga.
Bu arada ben bu bebeksi çığlıklarımı duyabilirsiniz. Ağlayabilirim bu yayın, haberiniz olsun. Ağlayacağım büyük ihtimalle. Bu ne? Aha, anahtar buldum. Arkadaşlar midem bulanıyor şu an var ya. Bok gibi ise. E, oyun kaçta bedava kanka şeyde içiyor da. Aga benim çığlıklarımı duymaya hazır olun bak, ben size şimdiden söylüyorum. Hayatınızda Shacomain'in bir Shacomain'i var ya. Gusül gitmedi ya, rahatta kalacak mısın sen? Ananı bacını s- girmem ben oraya. Ya da gireyim dur. Dise. Hangi disveye güveneceğim? Buna mı güveneceğim, ona mı güveneceğim? Ben buradan gideyim. Bakın tryhard modu açıyorum. Tam bir F P S mod, e, F P S oyuncu tipi olacağım, bekle. Şş, hayırdır? Hayırdır abisi? Amına kodumun oyunu. Blaze bence fazla boş sikma. Bitirdin oyunu. Nasıl lan? Mermi çok mu lazım oğlum? Buna alıştım oğlum. Çok çokarım bir tane tokadı görürsün ha. Ben buna vuracağım bu arada. Korkuyorum ondan da. Canavarlar sese mi duyarlı? Mikrofonu kapatırım oğlum, yarrağımı yerler. Ses var. Abi abi koridor sonunda bir şey mi var? Bismillah. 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 Bilmiyorum, ben de bilmiyorum. Oyunu bana sormayın arkadaşlar, ben de bilmiyorum. Chat'te biri biliyor, ona sorabilirsiniz. Bak gene bum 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 diye ses geldi. Bir şey mi var orada?
Bence bir şey çıkacak. Ampul mampul patlar kesin bak. Emi o bir de A K. Şşş, tamam susuyorum. Abi niye oynuyor o zaman? Vallahi ya göt korkusu çekti canım. Ayak sesi aldım. Vallahi ayak sesi aldım. Gireyim mi buradan? Bir şey var mı? Bir şey var mı? Bak gireceğim. <laughs> Abi bilmiyorum bilmiyorum. Hah tamam. Aa, burada bir şey var ha. Oğlum bu oyun niye böyle korkunç be? Ne bağırıyorsun oğlum? Aa! Aa! Oğlum bu benim türümden lan. Üst. Oğlum ölmüyor. Ölmüyor. Aa! Aa, git! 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 Ah! Ah! Of! Ah! Ya siz benim başıma bela mısınız? Gidin lan hayatımdan. Arkadaşlar altıma sıçtım bu arada. Yayında drop mu var? Galiba drop var yayında. Ya kasıyormuş gibi görünüyor.
Aga başıma ağrı girdi. Vallahi ağrı girdi başıma ya. Nasıl bir oyun bu ya? Nasıl bir oyun oğlum? Altıma sıçıyorum. Allah belanızı versin sizin. Aga şu an hiç takibin sırası, ben şako sesinden korkacağım şimdi ya. Nasıl bir tip bu? Nasıl bir tip ya? Siz nesiniz ya? Herhalde buradan gideceğim. What the fuck? Oğlum niye ölmüyor bu? What the fuck? Oğlum bu ne lan? Olurum oğlum, arkadaşınızım ben sizin zaten. Bunun bacını sikim, ne oldu lan? What the fuck? Bu mu oğlum oyun? Oyun bu mu oğlum? Bu mu oğlum oyun? Oyun bu mu oğlum? Uzaylı geldi dans etti. Bu mu oyun? Hoş geldiniz abi. <laughs> Korkunç bir şey sanmıştım ya. Bana böyle kolay oyunlarla gelmeyin oğlum. Bu kadar herhalde aga. Abicim bana böyle kolay oyunlarla gelmeyin dedim. Sil şunu. Siktir git, istemiyorum seni bilgisayarımda. Orospu çocuğu. Siktir. Arkadaşlar bana böyle kolay oyunlarla gelmeyin yani. Lütfen. Tamam mı? Kamera aç off. Lan kes konuşma. Kes. Bakın arkadaşlar bana böyle kolay oyunlarla geleceksiniz gerçekten ya. Olmaz yani, bize bir proyuz yani.